Like a hippo, but yeah, girl got booty. Yeah, girl got booty.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün mod tanıtımları serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tanıyacağımız modun adı Entity 303 modu arkadaşlar. Çok tavsiye ettiğim bir mod. Bildiğiniz üzere Entity 303 normal Minecraft PE'de de yok, normalinde de yok. Sadece uydurma bir yaratık arkadaşlar. Ama modlarla yapılabiliyor tabii ki. Ama Herobrine var. Ben görmüşlüğüm var arkadaşlar. Bu mod 0.14.0 ve 0.14.1'de çalışır. Aynı şekilde Block Launcher Pro da 0.14.0 ve 0.14.1'de çalışır arkadaşlar. Hemen enable yaptım bunu arkadaşlar. Block Launcher Pro ve modun linkini vereceğim dediğim gibi. Hemen şuradan şöyle düz bir dünya yapalım. Flat oluyordu. Evet, hemen şuradan düz bir dünya yarattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dümdüz. Şimdi yapmamız gereken buraya gelip, ben bilerek düz açtım iyi görün diye arkadaşlar. Start yazıyoruz. İleri dediğimizde böyle tuhaf tuhaf yazılar çıkıyor. Sonra birazdan belirtiler başlayacak arkadaşlar. Bedrock'a kadar kırar artık Entity 303, zaten kalın değil dünya. Bakın ve Aca diye bir şey geliyor ve Entity 303 gelmedi neyse. Bakalım, Entity 303 etrafta görünmüyor. Şurada değişik yazılar çıkıyor ve Entity 303 böyle karşınıza geliyor. Niye vuramadım? Işınlandı. Hemen ışınlanıyor arkadaşlar. Hemen ben bunu hemen giymek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu da Herobrine gibi Creative'de öldürüyor olabilir. Çünkü bir ara denemiştim. Neyse, boşverin. Hemen geçelim. Aha. Bakın, bu TNT'leri attığında da yavaşlık veriyor size. Ve kaçmanız çok zor oluyor ve kendini öldürdü. Ama bu Entity 303 arkadaşlar ölümsüz bir şey arkadaşlar. Ölmesi imkansız. Bakın, her şey yavaşladı. Zamanı durduruyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Kendisi ama hiçbir şekilde yavaşlık kalmıyor. Hemen onun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildiğimiz Entity 303 arkadaşlar. Tipine bakın. Ve vurduk, öldü göründü. Ama Entity 303 ölümsüz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ölmez arkadaşlar. Çok güzel bir mod, size de tavsiye ediyorum. Şimdi birazdan adamlarını falan da yollayacak ve gördüğünüz gibi çok şiddetli bir TNT patlaması oldu. Hemen şuradan kaçayım. Askerlerini yolluyor yavaş yavaş. Birazdan kendisi de gelir. Notch da uyardı. Notch uyarıları falan da çıkıyor yukarıda. Entity 303'e bulaşma, oyunu çökertir falan. O da moddan dolayı herhalde. Creeper yolluyor şimdi de. Bu Creeper'lar falan öldürünce hepsini ya da öldürmenize gerek yok. Kendisi geliyor zaten. Bakın, Creeper dikiyor buraya.
Buna Survivor'da kalkışmayın. Kalkışırsanız da kalkışın. Geberirsiniz. Bakın şimdi gelecek ve büyük bir patlamayla tüm askerlerini öldürdü zaten. Birazdan kendisi de gelir. Bakın şurada değişik yazılar çıkıyor. Sonun geldi Minecraft. Minecraft'ın ve senin sonun geldi yazıyor yukarıda mesela. Ve hemen şimdi gelir yanımıza. Entity 303 hiç eksik kalır mı Minecraft'ı yok etmekten? Zaten hikayesi de Minecraft'ı yok ediyor. Neyse arkadaşlar, gelmedi daha, gelmesini bekliyoruz. Neredesin? Allah. Bakın arkadaşlar, Herobrine gibi ışınlanabiliyor bu da. Az önce geldi, hemen ışınlandı, gördüm arkadaşlar. Hemen ışınlandığı için zaten zor vuruyorsunuz. Diamond kılıçla tek atılıyor gibi görünüyor ama asla ölmüyor arkadaşlar. Aha bakın arkadaşlar. Şurada. Creative'de olduğumuz için bize saldırmıyor. Survivor'da değişik şeylere bürünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize verdiği şey de tuhaf tuhaf şeyler veriyor. Arkadaşlar şimdi ikinci gelişinde Survivor atacağım. Ve bakacağız Survivor'da ne yapıyor bize. Bakın geldi. Aa gitti. Allah, havalara uçtuk. Oo, arkadaşlar bir vurdu, dünyanın sonuna kadar uçtuk arkadaşlar. Bunu Survivor'da denemeyin. Ve bakın adamlarından biri. Şşş, lan Skeletor mu? Yok oldu. Veya kendisiydi o. Yo, adamı herhalde. Bakın. Yo, kendisi arkadaşlar. Şekil değiştiriyor gördüğünüz gibi. Hemen çıkıyorum dünyadan çünkü Survivor almak istiyorum. Bir de arkadaşlar bu da Herobrine gibi şekil değiştirebiliyor. Her türlü şey yapabiliyor yani. Bakın Enderman'e dönüştü şimdi. Hemen vuruyoruz, vuruyoruz. Enderman'ken daha beter oluyor arkadaşlar. Ve öldürdük, ne olacak şimdi? Ve geri gelecek ve bu sefer çok daha şiddetli saldıracak arkadaşlar. Bakın hatta tuhaf tuhaf sesler de geliyor. Hemen buradan kaçmak istiyorum. Arkadaşlar bu modu size tavsiye ederim. Linklerini aşağıda bulabileceksiniz zaten. Bir kere daha kapışıp kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mod. Çalıştırmak için videonun başında da söylediğim gibi şuraya basıyorsunuz. Buradan slash koyup start yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve başlıyor. Ay, start yazıyorsunuz ve başlıyor arkadaşlar. Ve artık Entity 303'ün gazabına uğruyorsunuz yani. Onun gibi bir şey. Acaba Herobrine ile Entity 303 aynı anda çağırsak ne olur?
Beni ikisi gebertir mi? Ya da birbirlerini. Neyse arkadaşlar, bu modda bu kadar. Hatta bir tane daha mı Entity 303 çağırsak arkadaşlar? Çünkü bunun geleceği kalmadı. Hemen şuradan yeni bir Entity 303 çağıralım. Bu arada bir dünyada en fazla 2 mi 3 mü neyi çağırabiliyorsunuz? Onlar da zaten ilkinde gebertiyor seni. Hiçbiri de ölmüyor arkadaşlar. Birazdan belirtiler başlayacak ve bizi gebertecek. Arkadaşlar bu mod da çok süper bir mod. Ama bu Herobrine gibi şu domuzların falan gözünü beyaz yapmıyor. Arkadaşlar domuz bildiğimiz domuz, inek bildiğimiz inek arkadaşlar. Steve ineği yani bu Herobrine'inki gibi gözünü beyaz falan yapmıyor. Hemen şuradan da bir yiyelim şunu. Neyse arkadaşlar, Entity 303'ün daha geleceği yok arkadaşlar. Korktu bizden. Çünkü dünya düz arkadaşlar. Düz dünyada gelse de görmesi çok zor oluyor. Normal dünyalarda arkadaşlar bildiğiniz karşınıza çıkıyor. Ve Enderman'e falan dönüşüp sizi gebertiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu modda bu kadar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Block Launcher Pro'nun ve ha buradaymış lan Entity 303. Yok lan, Skeletor burada kalmış. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atın ve ayrıca isteklerinizi de yapabiliriz. Mod önerilerinizi falan arkadaşlar, ya da kafa topunda falan istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, hoşçakalın, bay bay.